Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, videomuzun kapağında da gördüğünüz üzere yetenek ordusu diyeceğim ben buna ya. Bilmiyorum siz katılır mısınız ama alev toplu roket balon ordusu yani. Bir tık e, zor bana kalırsa. Ya da benim için zor ya. Sizin için nasıldır, daha kolaydır belki. Bilmiyorum. Evet, ekipmanlar falan şu şekilde. Koruyucu alev topu ve öfke taşı zaten. E, ordunun asıl gücü bu diyebiliriz. Alev topundan güzel değer almak. Kahramanlarda, diğer kahramanlardaki yetenekler de bu şekilde. Aslında mızrak olsa da daha da iyi olabilir. Seviyesi falan iyi olsa ama şimdilik e, birinci klası siyesi idare ediyor diyebiliriz. Sabahtan neler yaptık bir bakalım. iki yüz otuz bir atmışız. Bir tane takıldım sadece. Gayet güzel bir e, artı aldığımızı söyleyebiliriz. Dün neler yaptık? Dün de üç yüz dokuz sadece yine bir tane takılmışız. Bence gayet güzel ilerlemişiz yani. Son iki saldırıda eğer ki üç yıldız atarsam tam altı bin kupa olacağım. Umarım başarırız ya deyip şöyle saldırıya geçelim, hadi bakalım. <laughs> Evet, böyle bir düzen geldi. Şimdi düşünelim hızlı bir şekilde. Klan kalesi buradaymış pekala. Koruyucu bir tık derinlere gönderip şurada falan patlatabilir miyiz acaba? Ya da tam şunun üzerinde. Çok mu uzun sürer acaba? E bir deneyelim o halde. Şöyle direkt köşeden bir koruyucu yürüyüşe başladım. Şöyle iki tane buraya atsam buradan şeyi göndermek istiyorum açıkçası. Tesla çıkmazsa tabii. Bir tane de şöyle göndereyim. Çıkmayacak galiba Tesla. O yüzden şöyle bir bıraktım. Koruyucuya odaklanabiliriz şu anda. Herhangi farklı bir şeye odaklamamız gerekmiyor. Monolit'e muhtemelen şey yapamayacak o alev atıcı ama muhtemelen değil, hani monolit'in menziline giriyor yani alev atıcı. Eğer vurmaya çalışırsa yani. Gidebildiği kadar ilerlesin diyor. Çok müdahale etmeyeceğim o kısma. Dediğim gibi e, istediğim yerde kullanabilirsem eğer alev topunu şu çoklu okçunun üzerinde güzel olur, güzel değer alırız gibi geliyor. Hadi bakalım. Koruyucu çok hasar yedi. Bir tane öfke patlattığımız bir şekilde. Bir tane daha balon atalım da oradan. Güdümlü testi olsun. Alev atıcı tam iyi gidiyor ya. Çok e, müdahale etmeyeceğim ona. Tamamdır. Yani biraz bir tık uzun sürecek gibi temizlik. Koruyucu nereye gidecek acaba? Abi ona gitme işte. Ona gitmesi kötü oldu mu? İyi mi oldu? Emin değilim şu an. Bir tane de öfke patlatabilirim. Evet. O top vurmaya başladığı için patlattım bir tane daha. Topu hızlı bir şekilde indirelim. Ben de görünmezlikleri atıp şöyle, şöyle ve şöyle yapsam. Oy, çok iyi olmadı mı? <gasps> Buz büyüsü attım. Deprem atacaktım. Neyse, aynı işi gördü mü? Gördü bana kalırsa. Son öfkeyi de patlatabiliriz gerekirse ama minyonlara destek attığı için. Atıyorlar mı? Hadi be. Monolith'i indir. Tamam, oraya fazladan başka bir şey harcamayacağım. Şuradan hızlı bir şekilde duvar kırıcı. Bir tık heyecanlandım şu anda. İki tane kelle avcısını atalım da oradan e, temizlik yapa dursun bizim için. Güdümlü falan çıktı. Sıkıntı yok. Koruyucumuz da ölmeden devam ederse on numara beş yıldız olur. Güzel ilerliyor ya. Çoklu topun oraya gelsin. Bir tane de yetenek şey öfke patlatabiliriz.
Şuradan da şeyi dahil edelim. Güzel. Evet, öfkeyi de şu anda attım. Çok güzel. Kralın yeteneğine basalım. Çok mühim değil yani. Yol açsın bize, yeterli şu anda. Şöyle temizlik için yine balonlarımız falan. Abi kırıcı ne yapıyorsun? O, o neydi öyle? Rezilsin ya gerçekten. <laughs> Yani çok büyük rezilsin. Tam roket balonlarla şuradaki kayasçara gitmeye çalışalım. Evet, üç yıldızımız galiba geliyor. Şuraya büyücü atalım ki kenar temizliği de önemli bu arada. Yoksa süreye çok fazla takılabiliyoruz. Tamam, çok rahat, çok temiz bir üç yıldız aldık be. Gerçekten çok hoşuma gitti saldırı. Beğendim yani yaptığım saldırıyı, <laughs> öyle diyebilirim. Evet, son birim neredeymiş? Test şeymiş orada yukarı kısımda. Sıkıntı yok, süremiz her türlü yetecekti zaten. Bir tane zehir büyüsünü de kullanmamış olduk. Klan Kalesi'ni bence düşürmek önemli ya. Yoksa çok oyalıyor. Evet, şu anda bir de bir yapıyoruz. Hadi bakalım son saldırıya da geçelim. Biraz heyecanlandım şu an. altı kupa, altı bin kupa olacağız çünkü. Şimdi öncelikle düzeni küçümsemeyelim bak. Ben böyle düşünürsem e, tekte falan kalırım. O yüzden şimdi iyice düşünelim. Yine Klan Kalesi'ni düşürmek odaklı oynayabiliriz. O yüzden şu hava savunmasına doğru atmaya çalışacağım. Evet evet yani topları falan gözüme düşük geldi. O yüzden hani küçümse, küçümsemeyelim dedim <laughs> özellikle. Yoksa tekte falan kalıyoruz. Can, canımız sıkılıyor ya. Şurada bir Tesla kontrolü yapalım. Çıkmazsa bırakacağım. Çok güzel. İki tane şunu atayım da o hızlı bir şekilde düşsün. O top düşsün. E, Valkür ve iki kelle avcısıyla oradaki şampiyonu da keseriz umarım. Planım öyle şimdilik. Farklı bir şey. Şöyle yaptım. Ve şöyle yaptım iki tane. O indirecek zaten rahat bir şekilde. Biz şunu kaçırmayalım. Gerekirse görünmezlik buz bir şeyler atabiliriz. Gerek kalmayacak. Çok iyi. Tam vaktinde gördüm bu arada. Tamam. Tamam hadi ona da vur. Sıkıntı yok. Ben şöyle yapıp şöyle bir deprem atsam peki. Hop. Klan Kalesi düşer mi? Düştü be. Abi işte budur. İşte budur ya. Tamam. Bir tane daha deprem var. Onu da atabilirim gerekirse. Belediye binasının üzerine doğru falan. Kullanırız yani. Hiç sıkıntı yok. Harcamaktan çekinmiyorum. Ben yine de kahramanları şuradan başlatayım. Süremiz bayağı iyiymiş bu arada. Şu anda fark ettim. Şöyle bir tane de kırıcı salladık. Gider. Ya şu keşke koruyucu dönseydi belediye binasına. Neden dönmedi ki? Halbuki gider gibi de duruyordu yani açıkçası. Şöyle iki kırıcı atıp artık kralı ya da kraliçeyi yönlendirmeye çalışacağım. Kral bence güzel bir noktaya girdi. Hatta şöyle yeteneğini basalım. Oo, monolite kadar hasar verdi. Çok iyi. Koruyucuyu az kalsın kaçırıyordum. Son saniyede falan yakalamış olabilirim.
Kraliçenin de yeteneğini maalesef ki basmak durumunda kaldım. Ama fena gitmiyor ya. Rakip şeyi de kesti kordan, çok güzel. Şu bomba kulesini öldürelim, ondan sonra başlatacağım ya. Atacağım daha doğrusu. Tamam, fena değil, fena değil, hiç fena değil. Hatta şu seken topun kafasına doğru atsak şu roket balonlarını çok iyi olmaz mı? Şöyle. Abi bir sürü şey var, takip etmekte zorlanıyorum ama evet üç yıldızı aldık gibi gözüküyor bu arada. Kenarda falan bir şey kalmadı. Bütün her şeyi burada, her şeyi de sallayalım şu şekilde. Çok iyiydi be. altı bin kupada yapmış olduk canlı canlı. Çok güzel, çok sevindim şu anda. Tamam, hemen şöyle bir dönelim. Evet, altı bin kupayı gördük. Abi çok iyi. Sıralamaya falan girdik peki. dört yüz otuz dokuz diyor. <laughs> Ama tabii ki beni burada tutmayacaklar. Çünkü daha altı tane defansım var. İnanılmaz ya. Çok iyi gitti ama. Eğer ki bir iki tane fire alırsam çok güzel olur. Kullandığım düzeni de göstereyim hatta size. Yani eski düzenlerden kullanıyorum hala ya. Şu düzen var mesela. üç yıldız yemiş. Ama dün çok güzel çalıştı. Tek yıldızda falan bıraktı. Hoşuma gitti. O yüzden dedim bir kere daha koyalım. Ama bugün galiba patladı. Her neyse. Şöyle yaptığım savaş tekrarlarından bir iki tane açalım. Şu te- şuna bakayım bir ya. Nasıl doksan yedide kalmıştık? Ha, bu time fail olduğum düzen galiba. Şöyle bir iki x aldım. Hızlı bir şekilde izleyelim. Tam üç saat, üç saat, üç dakikaysa başlama zamanı. Time fail olduğum düzen. Aynen. Tam üç dakikada bırakmışım koruyucuyu. Kenar temizliğini yapıyorum ki buradan alev atıcı konumlandıracağım. Deprem de var elimde, belediye binasını uyandırıyorum. Amacım burada belediye binasını şeyle almak. Alev atıcıyla almak. Orada rakip kral olduğunda farkındayım. Bir tık e, korkutuyor. Burada çok kötü patladı bu şey ya. Ben buradaki görünmezliği kötü attım. Normalde şu öfke kulesine patlatmaya çalışıyordum. Orada patlasaydı çok iyi değer alacaktık. Kesinlikle onu da size söyleyebilirim. Garantisini veririm yani. üç yıldıza giderdi oradan. Ben burada bir de kelle avcısı atmayı unuttuğum için alev atıcımı kaybettim çok kötü bir şekilde. Minyonlar falan bayağı e, rezalet çıkardı orada. Kötü oldu yani saldırı. Toplayamadık oradan sonra. Ben de kralı bir yerden, kraliçeyi bir yerden gönderdim. Yapacak bir şeyim yoktu çünkü. Yine de koruyucu hayatta tutmaya çalışıyorum. Evet, kraliçemiz yine burada değer almaya devam ediyor. Burada şampiyon gitmiş. Yani <laughs> iskelet büyüsü attım o ben. Oraya hiçbir şey etki etmedi ama. Hala şampiyonum hasar yiyordu. Dayanamadım artık, yeteneğine bastım. Buz büyüsünü falan kullandık. Ona rağmen saldırıyı nasıl topladım ben de bilmiyorum. Hani roket balonlarının falan da yardım kesinlikle oldu. Burada e, kraliçeler iyi iş yaptı. Koruyucu zaten ölmezdi. Hiçbir şekilde ölmezdi. Çünkü şifacılar, öfke taşı her türlü yetecekti yani. Süremiz olsaydı buradan rahat bir şekilde üç yıldız almış olacaktık. Bence yine de güzel bir saldırı yaptık diyebiliriz. Şöyle dört x alalım.
Evet, süremiz yetse bu üç tanesini de çok rahat alırdık ki canları yokmuş baksanıza. X-Ay'ın canı yok, şeyin canı yok. Öfke kulesi sadece kendisini öfkelendirirdi artık. Neyse, sağlık olsun. Şuna bir bakalım. Bunun düzeni sanki biraz değişikti. Evet. Yani çok sık, hatta neredeyse hiç gördüğüm bir düzene benzemiyor. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım diye düşündüm. Bakalım nasıl yapmışım. İzleyelim birlikte. <clears throat> Üst kısımdan başlıyorum hızlı bir şekilde koruyucu yürüyüşle. Aynen öyle. Alev atıcı için de güzel bir konum arıyorum burada. Nereden bırakabiliriz diye. Gözüme buradaki havan geldi. Onu düşürdükten sonra rahat bir şekilde ilerlemeye devam edecekti. Oradan kullanalım dedim. Ya bu düzenlerin sıkıntısı hani dört tarafta da kare X olduğu için çok fazla bir imkanımız olmuyor şeyi bırakmak için. Alev atıcıyı. Görünmezliği çok güzel kullandım. Burada Klan Kalesi'ni diye düşürdüm güzel bir şekilde gördüğünüz üzere. Bence Klan Kalesi önemli ya. Mesela içinden buz golemi çıkıyor. Koruyucu oyalıyor da oyalıyor ya da kahramanlarımız aynı şekilde. Bunlar düştükten sonra zaten gördüğünüz gibi koruyucu güzel yürütüyoruz. Kahramanları güzel yürütüyoruz. Geriye de zaten çok daha fazla bir şey kalmamış oluyor. Bir de koruyucunun sürekli e, yaşaması lazım yani. Ölürse sıkıntıya giriyor savaş. Onu da söyleyebilirim. Sürekli yaşaması lazım. Hiç ölmemesi lazım. Ve bütün öfkelerimi ben orada kullanıyorum. Hiç de acımıyorum yani. Normalde ben bu orduyu ilk kullanmaya başladığımda taktiği yanlış yapıyormuşum. Alev topunu attıktan sonra kahramanlarla koruyucuyu çekmeye çalışıyordum. Bu bir hataymış. Koruyucu tek başına gidecek, yürüyecek abi. Eğer bu orduyu deneyecekseniz size de bunu tavsiye ederim yani. Koruyucu gidecek, kendi başına yürüyecek. Evet. Ondan sonra rahat bir üç yıldız geliyor zaten. Bir sürü askerimiz vardı. Koruyucunun özelliği. Telefon araması geldi, kusura bakmayın. <laughs> Video bir, bir tek yarıda kesilmiş gibi oldu ama evet, üç yıldızı rahat bir şekilde aldığımı söyledi, gördünüz zaten. Şöyle bir düzene, bu saldırıya bakalım. Evet, bu da bir tık gözümü korkuttu açıkçası. Nereden saldırsak falan filan diye düşünüyorum. Çünkü hani buradan girsek monolit çoklu okçular var. Burada kartal falan filan. Bayağı korkutucu duruyordu. O yüzden dedim ki yani giderse gider, gitmezse de artık bir şeyler düşünürüz. Hızlı bir şekilde buradan yürüyüşe başladım koruyucuyla. Alev atıcı konumlandırdım mı? Evet, yük üst kısmından atmışım. Alev atıcı için aslında güzel bir düzenmiş. Hani e, şuradaki havan biraz problem çıkartabilir ama tabii oradaki binalara hasar vereceği için alev atıcı havanın da canını azaltmış olacak rahat bir şekilde. Görünmezlikleri de hızlı bir şekilde kullanıp oy, çok iyi değil mi? Bir de çift deprem kullanıyorum bilerek. Hani alev atıcı bazen şey, alev topu bazen e, soldaki binalara hem sağdaki binalara hasar veriyor. Ama tek deprem olduğu için sadece soldaki binaları falan indirebiliyoruz. İki tane alıyorum bilerek ya da hani alev atıcıya destek olsun diye, kahramanlara destek olsun diye de kullanabiliyorum rahat bir şekilde. Alev atıcılar, şey, minyonlar buradan güzel değer alıyor gördüğünüz gibi. Koruyucunun önemine abi inanılmaz ya. Burada hani orduya bir tık dahil oldu ama bence çok da kötü olmadı açıkçası. Şampiyonumuz elinde, elimizdeydi, onu da kullandık. Bir de abi kasırga çıktı ya. Bendeki şansa bakar mısınız? Gerçekten yani ben bu düzenle nasıl üç yıldız aldım derseniz roket balonları hiç kullanmamıştım neredeyse. Onlar sayesinde üç yıldız aldım. Yoksa bu saldırı üç yıldıza kesinlikle ama kesinlikle gitmezdi.
Peki siz ordu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce yetenek ordusu mu yoksa hani herkes kullanabilir mi bilmiyorum. Fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hani ben çok e, böyle ordulara alışkın olmadığım için bana bir tık farklı geliyor. Yetenek ordusu gibi geliyor. Daha çok ben süper okçu ya da spam tarzı saldırılar yaptığım için eğleniyorum ya bu saldırı yaparken. Bir de şu saldırıda bakın abi. Normalde bu yakın değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Şey, monolit yakın değil mi ya? İstediğimden daha iyi değer aldığımı da söyleyebilirim bu arada. Şimdi burada yaptığım taktiğe de bakın. Kenardaki savunmaları indiriyorum gördüğünüz üzere. Alev atıcı konumlandırmak için ne yapmak lazım? X sayını düşürmek lazım. O yüzden roket balonlarını bekletiyorum. Birazdan kullanacağım. Ardından da e, hızlı bir şekilde alev atıcı konumlandırdım. Oradan çok güzel değer alacak. Çok rahat yürüyecek yani. Klan Kalesi burada çıkmış. Eğer bu monolite gitseydi Klan Kalesi düşecekti. Onunla uğraşmamış olacaktık. Ama yine de sıkıntı değil gördüğünüz gibi. E, yürü, yürüyüşte falan bir sıkıntı yaşatmadı bize. Klan Kalesi'ndeki buz golemleri falan. Aynı şekilde alev atıcı da hani alacağı değer çok güzel ya. Buradan gidecek. Şuradaki birimlere falan hasar verecek. Rahat rahat yürüyecek. Yukarıdan da kral kraliçeyi konumlandırdım ben. Kenar temizliği için falan da birkaç tane roket balon bıraktım. Burada bir tık geç kaldım sanki e, alev şeyi seken topu dondurmakta. Ama olsun, yine de orta kısmı falan da kraliçeyle rahat rahat dağıtabiliyoruz. Koruyucumuz pardon e, ismi neydi ya? Şampiyonumuzun yeteneği elimize bir an aklıma gelmedi. Onun da yeteneği şu anda patladı belediyenin zehrinden dolayı. Köyde zaten bir şey kalmamıştı. Çok rahat bir üç yıldız aldık. Elimize kolumuza sağlık, bilmiyorum. Dediğim gibi hani fikrinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yetenek ordusu mu yoksa herkes kullanabilir mi alev topunu ya da diğer ekipmanları maxlamış olan. Bilmiyorum. Evet. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.